Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hayvanlarımıza bakacağız. Ne zamandır görüşemiyoruz. Hadi gelin gidelim.
O köpeklerimiz de buradaymış gençler.
Evet.
Evet. Bu paşa paşa paşa. Hadi gelin Alex'e de bakalım.
Alex'imiz de burada. Kamerayı daha ikinci kez görüyor.
Ne yapıyorsun baba? Ve karşınızda bu da çiftliğimizin kurucusu.
Hadi bakalım. O çiftliğimizin sahibisi Cavit Akbulut da buradaymış.
Aa. Şimdi gelin arkadaşlar tavuklarımızın oraya giriyoruz.
Hadi.
Merhaba dostlar, merhaba, merhaba.
Selamünaleyküm, aleyküm.
Oo. Horozumuzun da ayakları birbirine bağlıymış. Neden acaba?
Neden ama?
Çünkü tamam vereceğim.
Çünkü küçük horozumuzu dövdüğü için onu yakalayamasın, koşmasını engellesin diye ayaklarını birbirine bağladık.
İzle bağladık. Evet.
Hadi gelin arkadaşlar, dökeceğiz.
Tut. Yeter tut ya.
Dök buraya. Üstüme çıktılar arkadaşlar.
Bartu nasıl kurtulacaksın şimdi oradan?
Tavuklar bunu bitirse öyle kurtulacağım.
Kendini göstersene.
Evet, küçük horozumuz da bu arkadaşlar.
Dedi aa.
Büyük horozumuz bu.
Sallamadan götür. Yoksa yanında.
Uşak Torus.
Evet, ayakları kuşaklı horoz. Yoksa küçük horozumuza hiç derman vermiyor.
Kanı için bağladık.
Arkadaşlar buradan kurtulmam için bunların git.
Yakalarsa Bartu.
Ne?
Aa!
Ne yap? Ne korkut? Bu çocukların içinden ayrılmam için like atmanızı unutmayın. Like atın kurtulayım.
Gelin bir de kümesimize bakalım son durumu nasılmış.
Evet, ben buradan çıkana kadar siz kümesinize bak.
Çıktım arkadaşlar. Arkadaşlar çıktım.
Evet arkadaşlar, burası da bizim kümesimiz.
Arkadaşlar. Şimdi Aa,
Oğlum tuttuk çocuklara bak. E, kaç oğlum kaç. Kaçıracaksın onlara.
Evet, yumurtlayan daha tavuklarımız varmış. O yüzden rahatsız etmemek için yanaşmıyoruz.
böyle gösterdim ve bir tane.
Sadece bir tane aldık. Hemen girişte vardı. Onu aldık.
Bir yumurta aldınız mı?
Evet.
Bir onu aldılar o.
Arabanın içinde yatıyor işte. Oo yeni doğmuş.
Yeni doğmuş arkadaşlar.
Yatıyor zaten.
Baba ufaklığın gözü ne olmuş?
Onu, onu olmuş bakayım. Dün ilaçlı dedim ben. Oynamış mı da?
Evet, yavrumuzun gözü zarar görmüş.
Yapıyor.
Allah Allah.
Allah Allah. Ne olmuş ha?
Bakalım bir ona, dur.
Anne ya da horoz yapmıştı bunun gözüne.
Tamam arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeterli.
Çok civciv zarar gördüğü için.
Biz bir civcivimizle ilgilenelim biraz. Sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.